Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hazal Subaşı'ndan yine muhteşem görüntülerimiz var. Dilek Taşı dizisinin yeni bölüm ve kamera arkası çok eğlenceli anları, muhteşem görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarla ekranlara gelmiş olan Hazal Subaşı'nın yine yepyeni başarılarını izliyorsunuz. Hazal Subaşı yine muhteşem görüntülerle herkes tarafından merakla izlenmekte. Göz kamaştırıcı görüntüleri ve çok başarılı rolleriyle insanların kalbinde taht kuran muhteşem ve başarılı oyuncumuzun her günkü gibi yine kamera arkası karelerini izliyorsunuz. Sizler için Hazal Subaşı'ndan daha da muhteşem görüntüler getirmeye devam edeceğiz. Salih Bademci ile birlikte büyük başarılar elde etmekte. Evet arkadaşlar, sizler için Hazal Subaşı'ndan gelen yepyeni kareleri ve Dilek Taşı dizisine özel muhteşem görüntüleri paylaşmış oldum. Gelecek videolarımı sakın kaçırmayın.